Yahut Allah bana hidayet verseydi ben de Allah'a karşı gelmekten sakınanlardan olurdum. Yahut azabı göreceği sıra, ah elime bir fırsat geçse de iyilerden olsam. Yüce Allah şöyle buyurur. Hayır, ayetlerim sana geldi de sen onları yalan saydın. Onları kabul etmeyi kibrine yediremedin, büyüklük tasladın ve kafirler arasına girdin. Uydurduğu şeyleri Allah'a mal edip onun adına yalan söyleyen kimselerin kıyamet günü yüzlerinin kapkara kesildiğini görürsün. Allah'a karşı böyle kibirli davrananlar, büyüklük taslayanlar için cehennemde yer mi yok? Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları ise cehennemden kurtarıp muratlarına kavuşturur. Onlara hiçbir fenalık dokunmaz. Onlar asla üzülmezler de. Her şeyi yaratan Allah'tır. Her şey O'nun tasarruf ve yönetimindedir. Göklerin ve yerin hazinelerinin anahtarları O'nun nezdindedir. Allah'ın ayetlerini inkar edenler var ya, işte asıl hüsrana, en büyük kayba uğrayanlar onlardır. Sen de ki, ey cahil topluluk, böyleyken siz ne cesaretle benden Allah'tan başkasına ibadet etmemi istiyorsunuz? Halbuki sana da senden önceki peygamberlere de şu gerçek vahyolunmuştur ki, İyi dikkat et, Allah'a ortak koşarsan yaptığın bütün makbul işler boşa gider ve sen ahirette kaybedenlerden olursun. Bilakis sen yalnız Allah'a kulluk et ve ona şükredenlerden ol. Ama onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla takdir edemediler. Ona layık tazimi gösteremediler. Halbuki bütün bir dünya kıyamet günü onun avucunda, gökler alemi de bükülmüş olarak elinin içindedir. Böyle bir azamet ve hakimiyet sahibi olan Allah, onların uydurdukları ortaklardan yücedir, münezzehtir.